Bayarici kanalından herkese merhaba değerli dostlar. İlkbahar aylarında arılarımızın sıkça ziyaret ettiği ağaçları sonbaharda bizler ziyaret ediyoruz. Çünkü kırmızı meyveler gerçekten faydalı. Geçiş mevsiminde vücudun direncini arttırmaya son derece yardımcı. Bu meyveleri tanımamız ve mümkün olduğunca da istifade etmemiz bizim faydamıza. Buradaki ağaç değerli dostlar, bazı bölgelerimizde bunlara yemişen adı veriliyor. Tek çekirdekli bir meyve ve kırmızı aluç türü bir meyve diye de tanıtabiliriz. Yemişen adı veriliyor değerli dostlar. Bu meyve de işte Ekim ayındayız şu anda. Ekim ayının ortasına doğru gidiyoruz. Şu anda tamamen olgunlaşmış. Peki tadı tuzu nasıldır diye sorarsanız tadıyorum. Öyle ekşi ya da tatlı gibi bir tadı yok. Yani kuşburnunun tadıyla karşılaştıracak olursak kuşburnu biraz ekşi. Bazı türler iri ve daha tatlı, biraz tatlımsı. Ama bu meyve yemişen herhangi bir tatlı olma da söz konusu değil. Ekşi de değil arkadaşlar. Böyle hani tatsız tuzsuz bir meyve diye adlandırabiliriz. Ancak mutlaka bu da faydalı. Bunu da belli oranda tüketmekte fayda var. Bir de her ürün, her meyve ya da sebze kendi mevsiminde daha güzel, daha doğal. Zaten bunlar kırda, orman kıyılarında, işte bahçe kenarlarında kendi başına yetiştiği için son derece doğal ürünler. İlaçtan uzak kalma durumuna göre belki organik bile sayılabilir. Bu tür meyveleri imkan oldukça sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Yemişen ilkbaharda çok güzel çiçek açıyor. Çok hoş bir kokusu var. Gerçekten insanı cezbediyor. Tabi arıları da cezbeden, baharda bal ve polen olarak arılarımızı besleyen, destekleyen güzel bir bitki arkadaşlar.